Yemeğinin içinde şu an. Var ya, Konya'ya bin basar ya. Çok güzel. Gidiyoruz. Şu çok güzelmiş ya.
Ama param yok.
Uhu, geldik. Çok güzel.
Şuna bak şuna.
Oo.
Ben şuna da bakacağım.
Uhu, şu balığa bakın.
Abi gel gidiyoruz.
Ana! O nasıl bir balıkmış?
Anne şurada da gözü var. Şunun.
Ana yüzgeçinde de var.
Yüzgecinde de gözü var.
Oo, şunlara bak.
Anne çok güzel.
Oo, kocamanlar. Şu büyük büyük. Şu büyüklere bakın ya.
Tombul tombulmuş bunlar. Bak nasıl duruyor sabit.
Anne.
Aa, Ahmet Emre baksana, bak bak bak.
Kocamanlar ya.
Anne, şurada bunlar gördün mü?
Aa, bunlar da minikcikmiş.
Anne.
Anne, şu saldırgan balık bak. Şu. Hı, şu.
Bak pembe olan şu iç şeyin işte o saldırgan balık, bunlar zarar veriyor.
Aa yatıyor.
Oo.
Ay kızım anne.
Bir şey yok. Ne yatıyor?
Oo, şuna bak.
Bak şurada yatıyor ya.
Şunlara bakın.
Ne?
Bak.
Kertenkele gibi. Oo, çok güzeller. Bunlar normal balık. Ama hepsi çok güzel valla. Oo, kocaman köpek.
Onu ayrı ki.
Kocaman. Kocaman. Oha. Oha, oha. Köpek balığı zannettim ben bunu ya.
Abi, abi.
Kocaman. Hmm, her yerde var.
Şu.
Hmm.
Bu ne?
Oo. Arkadaşlar. Şurada da var bir sürü.